Selam dostlarım. Bugün size turşu yapımını anlatacağım. Bana en çok sorulan sorulardan biri de turşu suyunu hazırlaması. Onun için şöyle beş kiloluk bir bidon aldım. Herkesin evinde bulunan ve herkesin yaptığı bir bidon. Burada malzemelerimizi hazırladık. Sarımsaklarımızı soyduk. Bunlar bu şekilde temizlendi. Şimdi turşu suyumu yapacağım. Öncelikle sırasıyla malzemeleri bidonumuza bırakalım. Şöyle nohutum var. Fazla bırakmayacağım. beş tane sayacağım. Fazla mayalanmasını, ekşimesini istemiyorum. iki, üç, dört. Şöyle beş tane dibine nohutu bıraktım. Bu vereceğim ölçü herkesin evinde bulunan, dediğim gibi şöyle bir beş kiloluk bidon için. Şimdi beş tane bunu bıraktıktan sonra sırasıyla yavaş yavaş hazırladığım malzemeleri bidonun içine karışık bir şekilde atacağım. Şöyle salatalıklarımı atıyorum. Şöyle biberlerim var. Hazırladım. Bunları atıyorum. Evet. Şurada hazırladığım havuçlarım ve sarımsaklarım var. Şimdi sarımsak atmak istiyorum. Bunun için şöyle kürdan alıyorum. Sarımsaklarım içinde kaybolmasın diye ben her zaman turşumu kürdanla sarımsak bırakırım. Hem içinden alıyoruz, yemesi kolay, hem de sarımsak sevenler için ideal. Bu şekilde turşuya sarımsakları atıyorum ben. Dediğim gibi sarımsaklar içinde ziyan olmuyor. İsteyen alıp rahatlıkla yiyebiliyor. Hatta sofrada yenmediği zaman tekrar içine bırakma şansımız oluyor. Bu şekilde ara ara sarımsak attıktan sonra tekrar doldurmaya devam ediyoruz. Şöyle sallayalım. Boşluk kalmasın. Yine sarımsak bırakalım. Şöyle dizelim. Atıyorum içine. Diziyorum. Atıyorum. Şu şekilde biber bırakıyorum. Acurlarımı bırakıyorum. Sallayalım, boşluklar kalmasın. Evet, bu şekilde aralara yerleştiriyoruz.
Evet. Şöyle minikleri seçelim. Şimdi buraya kadar dolduktan sonra bidonumu şöyle kenara alayım. Suyunu hazırlayacağım. Onun için malzemeleri buraya bıraktım. Şöyle bir karıştırma kabı alalım. Hemen karıştırma kabına sirkemi getireyim. Sirkem. Ağzını açıyorum. Sirke herkesin bildiği, markası belli olan sirkeler var. Onlardan kullanıyoruz. Şimdi bu beş kiloluk bidon için şu şekilde sayarak sirkeyi bırakalım. Dolu dolu tam üç bardak sirke bırakacağım. bir. Harika kokuyor sirke. iki. Sirkeyi çok sevenler beş bardak da bırakabilir. Ama bana üç bardak yeterli geliyor. Şu şekilde üç bardak sirke bıraktıktan sonra sirkemi kenara alıyorum. İçine şöyle bir dolu yemek kaşığı toz şeker bıraktım. İçine şöyle bir yemek kaşığı dolu limon tuzu bıraktım. Limon tuzunu seven, ay, ekşi sevenler şöyle yarım kaşık daha fazladan bırakabilir. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi yine iri turşu tuzu. Benim biraz tansiyonum yüksek olduğu için ben turşularımı fazla tuzlu yapmam. Dolapta muhafaza ederim. Hiç bozulmaz. Şu şekilde üç kaşık dolusu tuz bırakıyorum. Şimdi sıra geldi karıştırmaya. Bunu karıştıralım. Karıştıralım, erisin. Üzerine suyunu bırakalım.
Bu şekilde karıştırıp bıraktıktan sonra başka bir kaşıkla turşunun tadına bakalım. Şöyle başka bir kaşıkla. Oo, harika olmuş. Karıştırmaya devam. Suyunu bıraktık. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra hemen geri tekrar turşu bidonumu yanıma alıyorum. Ve bunu üzerine bırakacağım. Tabii yeterli gelmedi. Onun için su takviyesi yapıyorum. Aynı şekilde bu suya da şöyle kaşığımın ucuyla hemen şeker ve kaşığımın ucuyla tadı değişmesin diye tuz bırakıyorum. Limon tuzuna gerek yok. Ekşisi zaten yerinde. Üzerine suyunu bırakıyorum. Tam doldurmuyorum çünkü eksik koymuştum. Şu şekilde kenarlara bastırarak bunun üstünü dolduracağım. Şöyle hazırladığım koruklarım var. Bu korukları da en üstte şöyle lezzet versin diye ekleyeceğim. Şimdi tekrar sarımsağımı alıyorum. En üstte de bir ip daha sarımsak bırakalım. Ben normalde beş baş sarımsak soymuştum. Tahminim üç baş sarımsağı içine bırakmış olduk. Şöyle bunu bırakalım en üstte de. İki parça da havucunu bırakalım. Bakın zaten üstü doldukça aşağı doğru iniyor. Su yukarı çıkıyor. Şöyle sıkı sıkı kenarlara gelecek şekilde salatalıklarımı doldurayım. Doldukça gördüğünüz gibi heh, suyu tam geldi. Bu şekilde hazırladıktan sonra hemen kapağını sıkıca kapatıyoruz.
Şu şekilde kapağını kapatıyorum sıkıca. Kapattıktan sonra üzerine tekrar su ilave ettiğim için şöyle karışsın diye şöyle yuvarlıyorum ki sonradan eklediğim su öbür suya karışsın. Bu şekilde turşum hazır. beş kiloluk bidona verdiğim ölçü bu. Bunu ben karanlık bir yerde muhafaza edeceğim. Turşular güneş aldığı zaman bozulur. Uzun süre karanlık yerde, yani bir dolap içinde kalırsa çok daha sağlıklı olur. Afiyet olsun, elinize sağlık. Hoşça kalın dostlarım.